Kardeşim ne yapıyorsun ya? Bırak şunları.
Seni salak.
Tamam anne ya.
Sen çocuğum boş ver, ben sararım, üzülme sen. Ben sararım bunu bak. Heh.
Buyurun.
Telefon kimeymiş kız?
Telefon mu?
Ha.
Yanlış numarayı aramışlar anne.
Kimi aramışlar?
Ya nasıl kimi aramışlar anne ya? Yanlış numara dedim ya.
Aman canım o kadarını anladık. Aa, kimi aramışlar da bizim numara düşmüş. Ay onu merak ettim. Tanıdık birisiyse açıp haber verelim değil mi?
Aman anne ya. Yani sen de her şeyi merak ediyorsun ha. Aa, anne tutsana. Tut tut. Baba! Baba ben de bakabilir miyim? He?
Sıdıka kız sen de koş bak hadi.
İstemez. Ben başkalarının özel hayatlarına maydanoz değilim.
Bu taş bizeydi galiba.
Aman siz ona bakmayın evladım. İşte bu kız böyledir. Bütün gün dışarı dışarı diye başımın etini yer. Sonra böyle fırsat çıkınca da felsefe yapar.
Ne alakası var anne? Sen her zaman yatak odası mahrem yerdir demez misin? Şimdi başkalarının yatak odasını gözlemek için bu merak niye?
Evet ama bunlar topluma mal olmuş kimseler Sıdıka. Ay onların gizlisi saklısı olmaması lazım. E değil mi evladım? Ha gerçi siz daha iyi bilirsiniz ama.
Şşt lan Samim, hadi yeter baktın, çekil biraz da ben bakayım.
Ha? Ya bir dakika baba ya.
Çekil çocuğum, çocuğum çekil, çekil, Allah Allah.
Ya baba ya. Ne olur birazdan bak.
Bana bak, vızıldanıp durma ha. Git bir bez bul, camı dışarıdan falan sil hadi.
Ne bezi baba yani?
Ya hadi oğlum.
Ya baba dur ne olur.
Lan hadi lan yürü be.
Allah müstahakını versin. Çekil.
Kızını saklı. Kimsenin yatak odası kimseyi ilgilendirmez. Ama millet merak ediyor işte. Şarkıcı türkücü kısmının da işine geliyor. Reklamları yapılmış oluyor. İki tarafta talep edince biz...
Siz de gönüllü röntgencilik yapıyorsunuz değil mi?
Ay tabii yapacaklar kız. Aa, onlarınki de ekmek parası. Ne yapacaksın? Ha?
Vallahi biz de emir kuluyuz teyze. Şahsen bu şarkıcı Mahmut'un özel hayatı beni hiç mi hiç ilgilendirmez. Ama emir veriyorlar, biz de gelip çekiyoruz işte. Kimse merak etmese biz de burada olmazdık yani.
Hiç de öyle değil. Siz göstermeseniz kimse de merak etmezdi.
Aa, niye merak etmeyelim canım? Allah Allah. Komşumuz onlar bizim. Elbette merak edeceğiz. Siz çekin fotoğrafınızı evladım. Ay isterseniz böyle kamera falan getirin. Ha böyle fotoğraf da çok zor oluyor. Kamera olsa şimdi akşama hepsini seyrederdik koyup. Sıdıka çabuk çayları tazelesen hadi bakayım.
Hadi mi?
Ben size yardım edeyim.
Teşekkür ederim ama istemez. Arkamda medyanın desteği olmadan da bu işi yapabilirim.
Kız medya desteği demesene sen de çocuğa. Adı ne senin evladım?
Orhan.
Kaç para kazanıyorsun bakayım sen bu işten? Hı?
Ben Sıdıka Hanım'a medya konusunda bir şey daha söyleyecektim, unutmuşum.
Safiye! Işığı söndür!
Ay, ay Zekeriya ödümü patlattım be.
Niye?
Ne bağırıyorsun?
Deliye bak. Ay niçin sen böyle karartma yapıyorsun ha?
Canım bir ihbar aldık. Mahmut Ürkek bana bu akşam evine gelebilirmiş. Işığı görünce ürkmesin adam.
Sana ne Zekeriya? Allah Allah. Nöbetçi paparazzi misin sen? Hadi, hadi kalk onun başından da yürü yatalım.
Ben yatmam, nöbetteyim. Bizimkiler Mahsun Seda aşkını kovalamaya gittiler. Bu işi bana emanet ettiler.
Ne yani bütün gece böyle mi duracaksın burada?
Evet, ihbar aldık dedik ya. Bu akşam Mahmut Ürkek Banaz'ın eve gelme ihtimali varmış. Işığı görünce ürkmesin adam. Hadi git sen bana çerez getir biraz hadi.
Çerezini kendin git al Zekeriya Efendi. Hem ne oluyor öyle? Ha? El alemin yatak odasını izlerken rakılar, çerezler falan. Utan utan. Koskoca evli barklı adam olacaksın.
Canım keyfimizden yapmıyoruz ya. Sabaha kadar burada kalacağız. Vakit geçsin diye içiyoruz biz. İstersen tavla oynayalım.
Aman istemez. O delikten baka baka zıkkımlan sen.
Bakacağım tabii. El alemde ne yatak odaları var. Paparaziler peşine düşüyor. Bizde aylardır fare tıkırtısından başka bir şey yok.
Bana bak Zekeriya. Sen ne demek istiyorsun şimdi ha? Açık konuş.
Hiç, ben kendi kendime konuşuyorum. Fare gelirse nöbetteyim diyorum. Hadi sen git yat uyu hadi.
Hmm.